Bajito. Y yo haciéndome loco. Se me pega despacito. Me despiertan poco a poco. Dice, y esto se prendió cuando dijo, vámonos. Estaba esperando esto más que la final de Game of Thrones. Con esa cara de Tokio, hoy no voy pa' Japón. Vamos a hacer un clic, vamos a perder el control.
Me mata seu tumbal, coração acelerado. Não fiz uma tatu, mas fiquei mais.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet.
Hoş geldin Melis.
Hoş buldum.
Yani jürilerimiz ne düşünür bilmiyorum ama benim senin fiziğinde görmek istediğim parça tülümünden <laughs> bahsedeceğim.
Tülüm.
Tülümü çok güzel, çok yakışmış. Sırtın, yani fiziğinin avantajını bence kullanmışsın. Çok güzel. Ben konseptin matı gördüğüm için pilates veya yoga diyeceksin diye düşünüyorum ama bence tam böyle high heels dance yapılır. Ve seni öyle hayal ediyorum şu an böyle yerlerde o topukluyla, arkada bir jazz. <laughs> Çok havalı yani şu an.
Benim de bu arada aklıma geldi high heels dance.
Evet, high heels dance.
Fakat yap derlerse yapamayacağımı bildiğim için dedim hiç.
<laughs> Şöyle bir yuvarlan böyle ayaklarını havaya.
<laughs> Hiç dedim girmeyeyim aynen. Hiç girmeyeyim o konulara diye düşündüm yani.
Ben seni öyle hayal ettim. Yani
Pilates bu arada sporum. Ay yoga.
tulum ve ayakkabını beğendim.
Çok özür diliyorum. Pardon. Yoga.
Onun dışında çok emin değilim ben. <laughs> Güzel.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sisi bir sesini duyalım be.
Bence şu an takımındaki en iyi, bugünün en iyisi sensin Melis'ciğim.
Çok teşekkür ederim.
Yani belki topuklu, ceket vesaire çok alakası olmuş olacak ama kendince bir yorum katmışsın ve bu kıyafete bu topukluluğuyla da çıkmışsın. Ben cesaret edemedim, sen etmişsin. Ondan dolayı ben o topuklu detayını da nedensiz bir şekilde sevdim. Ondan dolayı bence takımının bugün en iyisisin Melis'ciğim.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Yapmadım.
Sema.
Kendi parçalarımla arkadaşımı çok güzel yaptım.
Ne?
Yani ayakkabılar bana ait, havlu olsun, ayakkabı olsun.
Ne dedi? Ne dedi?
Çok güzel oldun ya.
Çok teşekkür ederim.
Niye şu an bunu söyledin?
Kendime hayrım yok.
Aynen, neden konuyla ne alaka ki?
Hani diyorum ki neden verdim?
Şu an neden bunu söylüyorsun?
Dedim yani neden kendim de kullanabilirdim, neden verdim? Hani ben de iyi olabilirdim.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada bu tavrı hiç beğenmedim bu arada.
Kıskançlıktan.
Ve kendi ekibine haksızlık
Ama problem değil sonuç olarak onun
Hayır, problem değil
yapıyor.
aldığı puan da bize yansıyacak.
ama sen bunu çok yapıyorsun bak yani hepimiz burada birbiriyle yardımlaşıyor ve hiç kimse ağzını açıp hiçbir şey
Kendi üstündeki de ayıp.
Hayır, o anlamda söylemiyorum.
demiyor.
Hani ben de kullanabilirdim.
Bak bunu çok yapıyorsun ve bence bu çok rahatsız edici. Herkes burada birbirinden gibi parça giyindi.
Kime çok yapıyorum?
Hep yapıyorsun bak, bunu hep yapıyorsun.
Ben birçok kişiye, hayır ben burada birçok kişiye birçok malzememi verdim ama hiç bunun lafını etmedim. Bu benim, bu benim demedim.
Hayır, yapıyorsun, gayet yapıyorsun.
Şu an söylüyorum sadece diyorum ki hani ben neden kullanmadım, kendime neden yapmadım da ona verdim.
Onu şey amaçlı söyledi yani sana verdim demiyor.
Lafı çarpıtmayın.
Bunu kendi içinde sakla bence. Daha artı bir puan olur sana.
Yani.
Peki ayakkabıyı giymesini istememişsin.
Şöyle bir ayağında spor ayakkabı vardı, bir ayağında topuklu ayakkabı vardı. Şuna karar veremedik. Hani hangisi olsun, spor ayakkabı mı, topuklu mu? Ona emin olamadık sadece.
Hangisini istedin sen?
Spor ayakkabı istedi o.
Spor ayakkabı mı olsaydım?
Ben bunu giymek istedim.
Çünkü spor ayakkabının üstünde bir tozluk giymişti.
Onunla kombin etmişti. Ya dedim çıkar sadece spor ayakkabı mı giysen diye sadece konuştuk.
Ay sen ne diyordun biraz önce Sema için?
Yani yoruma benim üzerimdeki parçalar diye başlaması hiç hoş değil.
Neyi kıskandı?
Hani o zaman keşke bu şekilde yorum ya sen giyseydin onları. Sonuçta burada herkes herkese yardımlaşıyor. Ama bunu bu şekilde belirtmen kendi takımına haksızlık ve kıskandığını düşünüyorum Melis'i. Böyle bir yorum yaptığı için. Kendisi yapamadığı için.
Ya açıkçası kıskanma falan algılamıyorum ama ben...
Kıskandın mı? Sema.
Kıskanmak değil, sonuçta onun aldığı puanlar takım olarak hani bize veriliyor. Hani ben bu şekilde gelip de neden hani bende böyle parçalar varken ben neden kullanamadım, hani ben de kullanabilirdim diye düşündüm sadece.
Bir iç hesaplaşma ki bence bunu zaten kendi içinde yaşa. Dışında değil. Hadi gel bakalım Melis. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Sakın birileri kafana girip bir gün silikon yaptırayım deme. Ve şunu çekiştirip durma. O kadar modern, o kadar modern duruyorsun ki böyle.
Çok iyi.
Bugüne kadar seni bu podyumda, bak, bugün 8, 7. gün değil mi? 7. gün. Diğer 6 günü topla, hala bu kadar şık değil. Ben evet böyle olmasını istiyorum. Sporsa konseptiniz evet bu topuklu botu uydurabilmeyi istiyorum. Bunu nasıl kafana ne düştü de buraya böyle geldin çok merak ediyorum. Üzerindeki tulumla pilates yaparsın.
Yoga yaparsın.
Bara gidersin, yoga yaparsın, meditasyon yaparsın, yemeğe gidersin öğleden sonra akşamüstü. Her şeyi yaparsın. O kadar iyi duruyor ki büyük fotoğraf. Şaşkınım. Başka da bir şey söylemeyeceğim. İvana?
Melis hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Hoş buldum.
Şimdi benim de baştan söylediğim aslında budur. Konseptlerini yaratıcı olarak kullanın. Kolay kaçmayın. Bu spor konsepti bile bambaşka bir yere getirebilirsiniz. Ve sen onu başardın. Teşekkür ediyorum. Gayet şıksın ve coolsun.
Aslan?
Ben de çok beğendim Melis seni. Baştan aşağı çok beğendim. Her şeyine çok güzel. O elinde tuttuğun ayakkabılar da çok güzel bir ayakkabı bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok güzel. Hepimiz çok beğendik seni.
Bir tekrar arkanı dönsene, sırtını görelim. Bir şu beline bağladığın şeyi çıkar.
Evet, sırt dekolte her şeyde çok güzel.
İnanılmaz güzel ya.
Çok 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 güzel.
Çok güzel. Bu tulum neredeymiş bir soracağım.
Söyleyebilirim.
Sonra yerini alırız tulum.
Güzelmiş bu tulum.
Evet, puanlarımızı
Haydi bakalım.
Hazır mıyız?
verelim.
Evet.
Yani biz bugün biraz aynı kafadayız herhalde.
Aa. Hadi 3'te.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
8.
Ne oldu Sema?
İşte hakkını hakkı veriyoruz.
Çok güzel
Ben bir şey söylemek istiyorum Hakan Bey.
Söyle.
Biz geçen hafta takımken Sema dönüp şunu demişti. Bu takımdan da en güçlü halka Melis ve Elif demişti. Bugünün senin takımının en güçlü halkası. O yüzden seni tebrik ederim Melis.
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Topuklu giymek istediğinde zaten ben önerdim. Bu da güzel olur, şu da güzel olur diye. Zaten ekip olarak, takım olarak.
Bence artık konuşmaya gerek yok.
Görüntüler var elimizde. Sen söyleme. Melis. Hadi bakalım.
Yo no te niego que te extraño y no te puedo sacar de mi mente. Me paso todo el día pensando en que quizás no te di suficiente. Y quiero que tú y yo seamos lo que fuimos antes. Yo no quiero tenerte lejos, baby, tan distante. Bailemos hasta que esto se acabe. Aún te amo y tú lo sabes. Del corazón tienes la llave. Pero supongo que se me hizo tarde y sé que fallé, te ilusioné, pero te juro no lo volveré a hacer. Porque te perdí y no quieres volver. Te clavaste en mi corazón sin querer y ahora por ti siempre lloro. Mi cuarto se
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne gülüyorsun Nur? Gizem hadi ilk sen.
Bir cadıdan daha cadı nasıl olunur? <laughs> Elma şovun çok güzel.
Şey düşünüyorum, acaba reenkarne diye bir olay gerçekten varsa, önceki hayatında gerçekten cadı mıydı? <laughs> Hani bu kadar ya kostümü bu kadar hani taşıyamaz ve bu kadar bu ruhu yansıtamaz yani.
Neden böyle bir kanıya vardı?
Oradan.
İçindeki bir cadı var demek ki.
Yani.
Ben de aynı şeyi düşündüm biliyor musun?
Muhakkak ben de aynısını
Ben dün Funda'ya bir fön çektir gel cadı olmak istiyorsan dedim ama föne bile gerek olmadığını gördük.
Evet. Evet.
O bendim.
Nur söyle.
Ben yorum yapmaya korkuyorum şu an yani. O derece elma falan gelecek.
Kafana elma yersin.
Versene hayatım.
Kara büyülü.
Ver. Kafam.
Ay ne istiyor senden?
Yemeyeyim de alayım bari.
ki. Bana karşı garezleri var hepsinin.
Neden?
Bilmem.
Elma olmasa da zehirler beni zaten o.
Onu yeme sakın ha.
Yok yok.
Ay nasıl buldun?
Konseptin ne?
Cadılar Bayramı.
Prenses hayatı.
Konseptin emin şey futbol takımı. Tek kale maç.
Kurban Bayramı'na gidiyorum elmalarımla.
Cadılar Bayramı'na uygun buldum.
Ama bu önemliydi tabii.
Uğraşmışsın. Onun haricinde iyi gözüküyorsun, uyuyorsun konseptine de.
Allah Allah.
Sema niye öyle bakıyorsun?
Benim artık diyecek bir şeyim yok gerçekten.
Neden?
Neden?
Yani çok üzerime geliyorlar artık.
Kim geliyor?
Böyle uğraşacak halim yok diyeyim yani.
Kim geliyor üzerine?
Ekip yani herkes.
Ay bismillah.
Kız biz adını almadık.
Çünkü ben artık size cevap vermediğim için.
İyi de hiç konuşmadık ki bugün seninle.
Tamam işte bugün hiç konuşmadık. O yüzden bilerek konuşmuyorum zaten sizle.
Ha biz konuştuk da sen cevap vermedin.
Arkada yine cır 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 konuşuyordun.
Öyle mi oldu?
<laughs> Orada susuyor, burada konuşuyor. Ay.
Konuşuyordun ama.
Sen başlatıyorsun, bizi dahil ediyorsun, konuşunca başladılar diyorsun.
Ne fenasın sen de ya.
Ama sen de var ya bir meleksin. <laughs> Yani sen. Ay ne fenasın sen de ya diyor.
Ama orada konuşuyordu, burada konuşmuyorum diyor.
Sen demin ne dedin Sema'ya? Tam böyle tam araya bir şey dedin. Ne dedin?
En azından Sema gibi kendi takımını rezil etmiyor dedim.
Ha.
Gizem'e tam bir kaptan gibi dediniz ya.
Hı hı.
Ona.
Ben çok
Senin yaptığın gibi yani geçen hafta.
Ben de ondan gayet memnunum. Sen de öyle diyordun aynı takımdayken. Takım bozulmasın diyordun ya Elif.
Geçen
Çok üzüldüm sizden gittiğime.
Evet, takımımızdan gayet
Oluyor.
Keşke bozulmasaydı bizim grubumuz.
Öyle mi dedi sonra?
Hepimiz aynı şeyi söyledik.
Tabii ki.
Bunu özellikle Gizem söyledi, grubumuzu kapatmayalım diye.
Evet, hala aynısını söylüyorum.
Ben de aynısını söylüyorum.
Tamam işte o zaman
Hiç problem yok.
Ama burada tam tersini söylüyorsun.
Ama benim şu andaki takım kaptanıma laf atamazsınız. Kusura bakmayın, savunacağım tabii ki.
Sen Ay'ın eski kaptanlığını sorguluyorsun. Kimse yeni kaptana laf atmıyor.
Nasıl atmadı? Biraz önce attı ya işte.
Rezil ettiği için doğruları söylüyorum.
Tamam sen de geçen hafta rezil ettin diyorum yani.
hayatım.
O zaman ne var bunda? Kötü bir şey mi?
Ne konuda rezil ettim?
Az puan alarak.
Neyse onlar
Rezil olunmuyor az puan alınca.
Sen de biraz önce aynısını söyledin işte Sema'ya.
Bak rezil olunmuyor az puan alınca.
Şu anda aynı şeyden bahsetmiyor muyuz Hakan Bey?
Sema, bak ben az puan aldım ama Sema kendi verdiği kıyafetlerle orada arkadaşını küçük duruma düşürdü. Anladın mı? Arada kocaman bir fark var. Yani sen benden daha büyüksün, azıcık yaşın gibi davran ya.
Ya bunun büyüklükle ne alakası var?
Azıcık yaşın gibi davran.
Bunun büyüklükle ne alakası var?
Sürekli bir laf atıyorsun son zamanlarda, anlamadım seni bir.
Çok kıskanıyorum seni.
Aranızda 23 yaş var sizin değil mi?
Belli.
23.
Doğru bilirdin bayağı. <laughs>
Zaten ondan 3 yaş küçük oldum işte. Bu arada burada en çok anlaştığım, en sevdiğim kişi yani.
Abarttın.
Sen hariç.
Sevmeye nasıl oluyor acaba?
<laughs> Aynen öyle.
Düşünmek bile istemiyorum.
Ya Bazılarınızın gerçekten bu arkada, çünkü bize geliyor yani ne olduğu.
O elma hemen verirsin.
Sabah çünkü 2 saat falan bekliyoruz ya sizi. Hazırlanmanızı, kavgalarınızı, işte serumlarınızı falan, hasta olanlara geçmiş olsun ama o bile size engel olmuyor mesela. Serum yerken aynı anda nasıl kavga edebiliyorsunuz ya da ne yapıyorsunuz?
Çok enteresan. Bazı efor, yani bu eforu kıyafetlerinize verseniz, yaratıcılığa verseniz, birazcık daha burada iyi olmaya verseniz çok daha iyi olur. Siz çok zaman kaybediyorsunuz böyle ya, sürekli birbirinizi yiyerek.
Bir de aynı şeyleri ısıtıp ısıtıp tekrarlıyorlar, tekrarlıyorlar.
Ama sürekli daha 8.
Konuşuyorsun.
gün, kaçıncı gün? 8. gün mü? 8. bölüm.
Bence de. Keşke dediğinin arkasında dursan.
Bu şekilde yani yazık ya.
Taşıyorsun şu an bunu.
Çok yazık yani.
Siz taşıdığınız için taşıyorum.
Konuşuldu.
Senin ekibindekiler laf atmasa ben laf atmıyorum ki. Bir tanecik montu zaten 100 kere Allah'ın her günü ortaya çıkaran sensin.
Sen şimdi biraz önce Sema'ya laf atmadın mı?
Bu lafı demeye hakkın yok senin bence.
Neyi çıkartıyorum?
Çok alakasız konuşuyorsunuz bugün Elif ve sen yani.
Neyi çıkartıyorum?
O kadar alakasız konuşuyorsunuz ki yorum yaparken tam tersini söylüyorsunuz.
Sen çok dolu konuşuyorsun çünkü.
Yorum yaptığınız şeyin tam tersini söylüyorsunuz. Onun yorumunu yapıyorum ya.
O zaman benim kaptanıma şu anda laf atma lütfen.
Azıcık mantıklı konuşun.
Bir daha duymayayım.
Konuyu kıvırma, ben şu an onu demiyorum.
Ay bu da ne yalaka be.
Öyleyim, kusura bakmayın. Ekibimi her zaman korurum. Biz bir grubuz.
Kabul et.
Grup şurup. Melis'cim gel sen bence ortaya.
Elma ister misiniz?
Haftaya başka takımda olduğun zaman.
İstemeyiz canım senden şu halde istemeyiz yani.
Ver bana bir tane, ben deneyeceğim kaderimi.
Ay elma vardı bir güzel bir kırmızı.
Onlar yere düştü, sakın yemeyin.
Yıkattırırım.
Bu iyi mi bu? Mavi bir şey.
Sil hayatım, al şuradan bir pek dur bakayım. Ay yeme hemen.
Yere düştü.
Yemeyeceğim de.
Ben istemiyorum, ben
Elma çok
Ben almayacağım hayatım.
o.
seviyorum da.
Teşekkür ederim.
Sonra yerim.
Alerjim var benim.
Bir şeyim olursa Melis, seni soracağım.
Ay
Hadi
Kim yorum
bu
İvana'cığım başla.
yapıyor? Ben mi?
sorumluluğa girecek misin?
Tatlı cadı. Hakikaten yakıştı konsept sana. Yani şey bu cadı bayramı güzel taşıdın. Evet, böyle bir kostümle bir cadı bayramda gidebilirsin. Biraz daha böyle
O onun normal brunch'a gittiği bir kostümmüş.
brunch, cadı brunch'ı. Biraz daha böyle bir şey efor ederseydin kostümle beraber. Sadece elmaları değil de. Yani sanki hazır aldın, kıyafetini üstünde yapıştırdın. Yani senin katkısı biraz daha fazla olmalıydı düşünüyorum. Hazır bir kostüm olduğu için.
Hı hı.
Ama tatlı görünüyorsun, tatlı cadı.
Bir süpürge ister miydin hayatım elinde şöyle?
Ay çok güzel olurdu biliyor musun?
Uçsaydı falan şurada bir.
Çok güzel olurdu.
Artık böyle şovlar bekliyoruz sizden.
Ben evet.
Yani Gizem artık şuradan bir uçmanız falan lazım.
Çok güzel olurdu. Ben de dün gece hazırladım her şeyi bu arada o yüzden.
Biz süpürge bulamadın mı?
Efendim?
Süpürge bulamadın mı?
Aklıma gelmedi. Yalan söylemeyeceğim.
Aklına geldi.
Hiç bahane falan uydurmayacağım, aklıma gelmedi.
Hem elma hem süpürge olmaz her yerde.
Çünkü zaten çok ağır. Elma sepetim o kadar ağır ki elimde büyük ben süpürgeyi tutamazdım bile.
Her yerde. Hem de o şapka bence de.
Kız sana süpürge, sanayi tipi şey süpürgesi al gel demedik mi? Çalı süpürgesi alacaktın eline.
Karaş falan.
<laughs> Binip gezerdim burada. Süpürgemi.
Evet Aslan.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Yani bana çok efor sarf etmemiş gelmedin en azından. Şöyle o şapkan, evet o siyah kısmından okeyim ama üzerindeki kıyafetinin rengine o kırmızı tonu uymasına rağmen beni bir sebepten dolayı rahatsız ediyor. Nedenini çözemiyorum şu anda.
Çünkü oyuncakçıdan almış gibi duruyor.
Değil mi? Yani o benim, yani bu kıyafetin şapkası o olmamalı gibi geliyor benim gözüme. Ama onun dışında kötü gözükmüyorsun. Saçın, makyajın da gayet güzel.
Teşekkür ederim.
Cadaloş.
Makyajımı da kendim yaptım.
Neyi?
Efendim?
Makyajımı kendim yaptım.
Kendin yaptın.
Aa, bence bundan sonra hep kendin yap.
Evet.
Ya içindeki ruhu yansıtmış demek ki.
Hep kendim yapıyorum.
Bak makyaj bile yapıyorsun.
İlk günden beri makyajımı hep kendim yapıyorum.
Hepimiz tatlı cadıyız ya, değil mi?
İyi, en azından bir şey.
Hepimiz bir cadılık var içinde.
Ben sizler gibi değilim.
Sen beni bile bir de evde gör İvan.
Yok, yok.
<laughs>
Şimdi, bitti mi Aslan senin?
Cadaloş.
Bitti hayat.
Pamuk Prenses'in üvey annesi misin sen?
Herhalde öyle.
Yani elmalı cadı bir tek o var.
<laughs> Cadıyım direkt.
Elmalı cadı o var bir tek. Şimdi buradaki sıkıntı ne biliyor musun? Cadı dediğin şey bana zaten böyle hani hep şey gibi geliyor. Böyle iddialı kıyafetler ondan sonra ama çirkin, yaşlı. Şimdi senin kafandaki o huni yılbaşı.
Ha kötü değil mi? Bak evet ben de.
Şapkanın o siyah kısmı çok güzel. O kırmızının da siyah olması gerekirdi. Sen buraya kırmızıyı sokmaya hakkın yok. Bu Aslı'nın kıyafetine olabilecek bir şey. Sana olmaz. Onun dışında iyi duruyorsun. Biraz daha aksesuarla güçlendirmen gerekirdi bence.
<laughs> Boynuma böyle bir...
Ne bileyim boynun bir tasma takabilirdin.
Evet.
Koluna taş, tuş bir şeyler ekleyebilirdin. Ama bence takımında Sema ile sen en güçlü duransınız.
Güçlü duran.
Teşekkür ederim.
Evet bence de.
5 puan.
Aslan.
Benden 6.
Teşekkür ederim.
Ben daha yüksek veriyorum sana. 7.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Melis.
3, 2, 1, go.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye?
Elektronik Müzik Festivali'ne gidiyorum.
Kız seni orada sotede <laughs> sıkıştırırlar. Öperler orada seni.
Öpsünler. Ben de onları öperim.
Söyle söyle. Uzadı uzadı kısaldı orada.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum.
Şuradan aşağısı bence kusursuz görünüyor. Çok imrendim.
Nereden aşağısı?
Maşallah. Böyle buradan aşağısı.
Ha, çok teşekkür ederim.
Ama bence çok güzel bir parça fakat kombinleyememişsin gibi geldi. Ama çok yakışmış ya. Çantayla ceketi sevmedim ama buradan aşağısı böyle tablo yap.
Evet.
<laughs> Suna izle.
Böyle. Zaten öyle ağzının suları aka aka izledin, gördüm.
Ay şöyle bir daha yürü.
Melis, önünü açar mısın? Bir bakacağım. Mekanda üstünde olmayacak sonuçta böyle ve çok güzel bence.
Kombinleyememiş bence.
Burada alacağım zaten. Wow.
Ben bayıldım.
Ama
Birazcık ceketle
Çıkar bakalım
çok güzel bir
kapatmışsın.
ceketi.
alt ya.
Melis sana ne oldu? <laughs> Ben de ondan istiyorum. <laughs>
Şey, kim yardım ediyor diyormuşum.
Çok iyi.
Yardım aldın mı?
Çok iyi görünüyorsun hayatım.
Çok teşekkür ederim.
Bozuldunuz biraz bakıyorum.
Şimdi güzel oldu çıkatı çıkardığında.
Ya muhteşem görünüyor yani.
Siz Melis'i daha önce görmediniz mi? Bu ilk görüntünüz.
Bu şekilde değil yani.
Siz aynı kuliste beraber değil misiniz?
Denk gelemiyoruz.
Evet de görmedim.
Denk gelemiyoruz. Hiç birbirimizi göremiyoruz.
Herkes koşuşturuyor.
Herkes o kadar hazır.
Koşuşturmaktan şey
Herkes bir
Aynen.
yapamıyorlar.
köşeye dönüp hazırlanıyor.
Herkes koşuşturma halinde, hiç kimsenin birbirini gördüğü yok içeride.
Anladım.
Saçın, takımın yani üstün o kadar güzel ki çantam bile çok güzel duruyor.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Melis, ayakkabını merak ettim hemen.
Ayakkabılarım da böyle bu arada. Görmek istersin.
Okey tamam, ceketiyle yine uyumlu falan.
Bak hepsi nasıl nefretle sana bakabiliyor musun? Onun için buraya gel bakayım.
<laughs>
Bugüne kadarki en iyi ikinci sen. Ki o günkünden daha şıksın. Hemen ben başladım aslında. Aslında sana diyecektim ama bayıldım üstündekine, biliyor musun?
Başla başla sen.
Çok teşekkür.
Acayip güçlü. Ayakkabını göreyim.
Ayakkabıyı da beğeneceksin.
Yani
Sweat olsun ben.
Bilerek böyle kalın topuk seçtim çünkü.
daha yüksek olmalı.
Evet.
Kalın olmalı. Elektronik festivale gidiyorsun çünkü.
Evet. Hem o ortam için hem de böyle tül bir ürün giydiğim için şu anda onun yırtılmasını da istemiyorum o noktada orada.
Aslında yırtılsın zaten. Toz, toprak.
Yırtılsın.
Fakat işte bir yerde bir yerde sırıtacaksın ya. O çanta olmaz.
Çanta.
Senin buraya takman gereken şey bayağı bel çantası gibi bir şey al yani, anladın mı? Küçücük deri.
Evet.
Böyle hatta ben çok severim spor için buraya takılan free bag'ler var. Ne denir ona bilmiyorum ama şuraya takarsın. İçine kredi kartı ve kimlik koyacaksın zaten.
Çok mantıklı.
Ne koyacaksın ki başka?
Evet.
Anladın mı? Böyle o zaman işte çok yüksek, daha da yüksek. Belki benden 9 puan bile alabilirdin.
Saçını çok seviyorum. Gün geçtikçe daha çok seviyorum.
Çünkü sürekli gizliyorum toplayarak. <laughs>
Ama o renk iyi bir renk. Sen iyi giyindiğinde saçın ve makyajın da iyi duruyor ama buradaki rujun hatalı. Burada hiçbir şey sürmeyecektin. Hele ki parlak asla. Burada sarı sarı platin çıt çıtlı kızlar vardır ya gece kulüplerine giden.
Hı hı. Hı hı.
Onların dudağı.
Anladım.
<laughs> Prenses
<laughs>
Yani <laughs> yarası olan gocunur.
sarı ve çıt çıtlı ama. Ben yani dedi oradan zaten.
Evet Aslan.
Melis'cim hoş geldin.
Hoş buldum.
Onun sırasını aldım ya.
Canlı yürek korusu
Çantayı yok edeceğim şöyle o zaman.
Yok önemli değil ya. Öyle hiç sıra yok ya, boş ver.
Dudağı ne yapacaksın?
Çanta şu.
Çantaya bakmayacağım. Totaline bakacağım. Totalde evet bir yerlerin açık seçik, <laughs> transparan, hani ne ararsan <laughs> var şu anda ama hiç şimdi şey durmuyorsun. Ucuz demek istemiyorum ama hani böyle avam mı desem, evet cheap durmuyorsun.
Cheap durmuyor, evet, avam durmuyor.
O yüzden bu kadar açık ve transparan, ya buna rağmen böyle gözükmen bence bir başarı. Tam olması gerektiği gibisin ya, ben çok beğendim seni.
Buradaki sıkıntı değil. Burada bu kadar beğenmemizin nedeni ne biliyor musun Aslan? Göğüslerinin küçük olması.
Tabii ki.
Sen
Böyle bir bluzu asla büyük göğüslü biri giymemeli.
burada mesela bunu Gizem giyse var ya.
Asla. Gizem, Sema, Sema sen sakın böyle bir şey giymiyorsun.
Bak.
Michelin lastikleri gibi.
Bunun için dümdüz olmak lazım. Tamamen sen ol. Yani bu yoksa
Sen giyersen işte askerde dolaplıların kapağını süslersin o fotoğrafla.
işte o zaman o kadar avam bir görüntü çıkar ki bu bluzdan biz bile inanamayız burada yani. Ya bunu senden başka bilmiyorum. Belki Ay.
Bak askere gidenlerin hepsi belli oldu. <laughs>
Belki Ay giyebilir. O da çünkü şey bir şey ama başka da giyemez bunu.
Ama yok yani bu kadar işte.
Evet.
Sen o yüzden modern duruyorsun.
Deri ceketini de beğendim ben. Total olarak gerçekten güzel gözüküyorsun. Evet birazcık paçalar uzun kalmış. Daha yüksek bir şey. Hakan'ın var çok güzel botları bir gün.
<laughs> Vereyim.
<laughs> Şu kadar biliyorsunuz. Yani, ama çok rahat.
43 numara.
İnanılmaz. Ve şu kadar topu. Onlardan tavsiye ediyorum.
İçine ben de ay gibi pamuk koyarım. <laughs>
Yok, gerçekten çok rahat bu arada.
Pamuk tarlası lazım.
Çok rahat.
Evet.
Ben hayatımda o kadar topuklu ve o kadar rahat bir ayakkabı ilk defa.
Ha sen defile ayakkabılarımdan söylüyorsun.
Hayatım bana giydik ya.
Ben benim giydiğimi söylüyorum.
Hayır ya. Senin, benim giydiğim.
Ha evet.
<laughs> Hani bana da yapıldı ya bir tane.
Arıyordum. Hiçbir zaman sana ses çıkarmıyordum ama görürsün.
Ondan bahsediyorum.
Ivana'da da var ondan.
Çok rahat.
Var.
Ve güzel.
Zeki Müren ayakkabısı.
Aynen.
Klip çektim onda ve bayağı çölde yani bile yani müthiş rahat oldu.
Ya bir gün getiririz ve şey görürsünüz. O ben getireceğim bir gün onu buraya giyeceğim.
Evet Ivana.
Çok güzel.
Hoş geldin Melis.
Hoş buldum.
Hoş geldin moda tasarım okuyan bir öğrenci.
Öğrenci.
Şimdi onu hakikaten hak ettin ve hak ediyorsun.
Bugün ilk defa evet.
Üzerindeki mayo mu?
Evet, içimde mayo var.
Mayo. Evet.
Bikini altı.
Güzel, güzel düşündün.
O pırlantı pantolonundaki şu anda zaten çok moda şeyde paça, İspanyol paçası.
Hı hı.
Pırıltılar zaten gittin konsepte uygun olduğunu. Simsiyah olursaydı çok güzel olurdu. Ben deri ceketini de beğendim. Kapalı halinde de çok beğendim. Bu da başka bir yorum. Ama sen onu kaldırabilirsin ve kaldırdın. Önemli bu. Ve çok iyi görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Bakalım puanları kaldırabildin mi?
Haydi bakalım.
Al.
Benden 9.
Ben de şöyle 8 veriyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim. <laughs> İkinci defa yine gözlerim doluyor iyi puanda.
Hadi bakalım.
Çok teşekkürler.
Tebrikler.
Birinci sıraya yerleştin.
Hakan Bey bir de buraya çıkana kadar içimi şişirdi burada. Çok kötüyüm, kendimi çok kötü hissediyorum. Beğenmedi kendini.
Peki Hakan Bey bunu merak etti mi?
Hayır, şimdi mutlu oldu.
Ha? Bunu merak etti mi Hakan Bey? Yine sen fırladın o yırtık bir şeyden fırladın.
Etmemiş. Ama fırlamam lazım çünkü çok üzüldü gerçekten. Ne oldu biz de?
Hakan Bey'in haberi var mı?
Oldu. Neden ben?
Gerçekten seni seviyorum. Ama sevgim,
Dedim ben sana, sevgiyle uğraşıyor.
Ama Funda'nın bundan haberi var mı?
ama benim sevgim çok ince bir çizgidedir ona göre.
Sıkıntılı. Onun farkındayım.